Şu anda zaten evindeyim Gökben. Ha ha ha.
Duyuyor musunuz? Bana bakıyor ve bakın yere bebek koyuyor. Bugün Talking Juan'ı öldürme günü. Videoyu izleyenler hemen aşağı taraftan like abone olursa gerçekten çok mutlu olurum. Öncelikle Talking Juan oyununa gireceğiz ve ona evimize gelmesini söyleyeceğiz. Daha sonrasında onu yok edeceğiz. Talking Juan ve Talking Pablo'nun da devamını istiyorsanız kesinlikle aşağıdan like abone, kanalıma abone olmayı, yandaki bildirim zilini açmayı unutmayın. Evet, Juan'ı görüyorsunuz yine her zamanki gibi pis. Öncelikle onu bir şöyle temizleyelim. Şöyle temizle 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 temizle. Gözleri falan da bayağı bir kapatalım. Temizle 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 temizle. Tamam. Şimdi bir de şöyle yıkayalım. Tertemiz oldu. Şimdi birazcık da uyutalım arkadaşlar. Şu yatağın altına bakalım göz geçecek mi diye. Hayır, göz geçmedi bu sefer. Ve şimdi arkadaşlar ona bir güzel şöyle yemekler alalım. Öncelikle ona bir tane daha iksir almak istiyorum. Ve geriye 13 liramız kaldı. Ona şöyle ne güzel alalım. Hamam böceği alalım. Bir tane kertenkele alalım. Bir tane de süt alalım. Bozuk süt içirelim. Şimdi öncelikle şöyle sen şunu bir ye bakalım. Hamam böceği nedir lan? Midem bulandı ya. Şu kertenkele diye bakayım. Sütü de iç bakayım. Tamam, karnı falan bayağı bir doydu. Şimdi arkadaşlar ona bu iksiri içirme zamanı. Hazırsanız bir tane iksiri içirdim. Ve şu anda iksiri içiyor. Ve neler oluyor, her zamanki gibi patlayacak. Güm! Yine patladı. Ve şimdi hemen oyunu kapatıp yeniden açıyorum. Evet, bakın Juan şu anda kıpkırmızı. Ve arkadaşlar daha da şeytani olması için bir iksir daha içirdim. Ve şimdi iyi izleyin. Bakın yine patlayacak. Juan patlıyor. Ve güm! Yine patladı abi. Bakın oyunu yine açtım ve görüyorsunuz şu anda her yer kıpkırmızı bir şekilde.
Gökben, çabuk beni eski halime geri getir.
Ne? Abi duydunuz mu? Gökben çabuk beni eski halime geri getir dedi. Ve biz tabii ki arkadaşlar Juan'ı eski haline getirmeyeceğiz. Bizim evimize gelmesini söyleyeceğiz. Ve ona burada harika tuzaklar kuracağız. Ve onu öldürmeyi bu sefer başaracağız. Juan, seni eski haline getirmeyeceğim. Eğer evime gelirsen seni düzelteceğim. Ama gelmezsen senin işini bitireceğiz Juan. GDFC ailesiyle beraber.
Şu anda zaten evindeyim Gökben. Ha ha ha.
Duyuyor musunuz? Talking Juan şu anda bizim evimizdeymiş. Abi inanmıyorum, nasıl olabilir bu? Abi Juan'ı duydunuz değil mi? Ben hemen oyunu kapattım ve evimde olduğunu söylüyor. Ah! Abi yemin ederim sesler geliyor, duyuyor musunuz? Bakın kamerayı hemen elime aldım ve dışarıdan sesler geliyor şu anda gerçekten. Bakın kapı falan da kapalı ama yemin ederim tuhaf sesler geliyor. Abi şu an gerçekten evime gelmiş olmalı ve benim işim bitti arkadaşlar. Lütfen like abone Ve beni yalnız bırakmayın lütfen, video sonuna kadar izleyin. Sizlerle birlikte güvenlik kameralara bakmak istiyorum. Abi hazırsanız bakın bilgisayarın başına geldim ve şimdi ilk kamerayı açacağım. Abi bakın şu anda güvenlik kameraları açtım ve bakın ara koridoru görüyorsunuz. Ve orada mutfağın kapısı açık, ışık kapalı. Ama orada bir şey var mı göremiyorum abi. Umarım orada falan değildir ya. Orada göremiyorum. Bakın yani sağda solda hiçbir yerde yok. Ama şimdi de benim odamı alacağım. Oraya gösterdim. Ama kimse gözükmüyor burada. Daha dün benim odamın önünden ses gelmedi mi arkadaşlar? Şu anda bakıyorum, bakın odamın kapısı falan kapalı ama önünde kimseyi göremiyorum arkadaşlar. Ama ses geldi, yemin ederim. Umarım sizler de duymuşsunuzdur. Ben kamerayı tekrardan değiştirmek istiyorum. Şöyle aa! Abi mutfağın kapısına bakın. Bu kapı yemin ederim açıktı ve ışığı falan kapalıydı. Ama şimdi bakın kapı kapanmış ve ışık açılmış. Abi orada birisi olmalı. Abi orada gerçekten birisi olmalı. Arkadaşlar ne yapacağım ben? Bakın şu anda galiba Juan evimde. Ama ben kapıları falan kilitlemiştim. Nasıl gelmiş bu? Ve abi sizlerle birlikte hemen mutfağa girmek istiyorum. Aa! Talking Juan! Talking Juan şu anda benim mutfağımda. Abi sessiz olmalı bakın. Orada dümdirek bana bakıyor. Ve bakın yere bebek koyuyor. Yere Talking Juan'ın voodoo bebeğini koyuyor. Bakın görüyorsunuz değil mi? Yere koydu. Ve abi ayağa kalktı şu anda, bakın yerde Talking Juan'ın bebeği var. Ve şu an bir bize doğru geliyor. Şu an bir yere gidiyor. Abi nereye gitti acaba bakın. Abi nerede bu? Abi her odaya bakıyorum ama hiçbir odada göremiyorum. Şu an bir anda ortadan kayboldu arkadaşlar. Ve mutfakta bize bir bebek sakladı. O bebeği almamız lazım. Abi gelin sizlerle birlikte gidelim. Ben korkuyorum arkadaşlar. Gerçekten şu an iyice korkmaya başladım. Abi öncelikle bakın burada yoktu mu lan? Şöyle bakayım da. Ha, burada abi Juan yok. Bir de odaya bakayım abi bakın. Burada da Juan'ı göremiyoruz. Ve şimdi sizlerle birlikte Juan'ın bize bıraktığı bebeği almaya gideceğiz. Abi bakın kameralardan baktık, gerçekten Juan'ı hiçbir yerde göremedim. Umarım çıktığımızda bize saldırmaz. Abi o zaman hazırsanız şöyle kapıyı açıyorum. Ben korkmaya başladım arkadaşlar. Şu an burada abi mutfağın kapısı gerçekten kapalı ve ışık yanıyor, görüyorsunuz değil mi? Juan, abi şu an nereye kayboldu? Nereye kayboldu? Bakın sizlere de göstereyim. Kapıyı falan da kilitlemiştim ve kapıyı açamıyorum görüyorsunuz. Ama şu an buraya nasıl girdi bilmiyorum arkadaşlar. Ve şimdi tek yapmamız gereken bu odaya girmek arkadaşlar. Sizlerle birlikte bu odaya gireceğiz. Abi hazırsanız kapıyı açıyorum o zaman. Juan? Juan sen... Aa! O ne lan? Abi gerçekten Juan'ın koyduğu bebek. Abi bakın görüyorsunuz değil mi? Güvenlik kamerasında görmüştük. Ve Juan'ın yere koyduğu bebek. Talking Juan bebeği burada abi. Bu bebek de böyle lan. Abi görüyorsunuz değil mi? Şu anda Talking Juan'ın evimize koyduğu bebeği aldım. Ve bu bebekle Talking Juan'ın işini bitirebiliriz arkadaşlar. Bakın gördünüz değil mi? Şimdi tekrardan bizim gitmemiz lazım zaten bebek de elimizde. Ve onu öldürüyor. Aa! Juan! Abi Bize saldırıyor. Abi kaç kaç kaç. Abi kaç. Kapat kapat kapıyı kapat. Gördünüz değil mi? Gördünüz değil mi? Yemin ederim şu an oradaydı. Kapıyı da kapattım. Ve oğlum şu anın orada ne işi var? Hani bu saklanmıştı? Abi bakın şu anda kapıyı kilitledim. Ve bakın Talking Juan'ın bebeği elimde. Abi şu an daha demin bize saldırmaya çalıştı. Demek ki orada saklanmış ve bize tuzak kurmuş. Az daha yakalanacaktım. Az daha ölecektim arkadaşlar. Abi bakın gördünüz Juan'ın saldırısından zar zor kaçtım. Ve bakın son anda bizi öldürecekti ama kaçmayı başardık. Ve şu anda elimde Talking Juan'ın bebeği var. Ve abi bakın gerçekten çok korkunç bir bebek gibi duruyor. Şöyle her yerine bakıyorum ama bir şey bakın göremiyorum abi. Gerçekten Talking Juan'ın bebeği. Ama bunu bize niye verdi bilmiyorum. Ve şimdi sizlerle birlikte tekrardan güvenlik kameralara bakmak istiyorum. Hazırsanız abi ara koridoru yine açtım. Abi Talking Juan orada görüyorsunuz değil mi? Ama kameraya falan bakmıyor. Şu anda etrafına falan bakıyor. Ve böyle beni arıyormuş gibi sanki. Beni arıyor gibi etrafına falan bakıyor. Ve abi o zaman bize de bu durumda ne yapmak düşer? Tabii ki de ona bu bebeği yapacağız. Şimdi hazırsanız abi bakın ona biraz vurdum ve yere attım. Şu an düştü. Bakın şu an yere düştü. Bakın gördünüz mü? Bakın bu bebeği yere attıktan sonra şu anda yere düştü. Görüyorsunuz değil mi? Hatta onu şöyle biraz daha vurmalıyım. Biraz daha vurdum. Ve bakın şu anda Juan yerde ve sürüklenmeye çalışıyor. Böyle kaçmaya çalışıyor. Ama onu yakalamayı başardık arkadaşlar. Ve aklıma bir şey geldi. Şu anda Juan acaba yerdeyken biz gidip Juan'a böyle saldırsak mı arkadaşlar? Size bakın. Bebeği de elime aldım ve sizlerle birlikte gidip Juan'ı yakalamaya çalışacağız. Ama bakın gelin Juan şu anda bu kapının arkasında ve yerde. O zaman abi hazırsanız sizlerle birlikte gidelim ve Juan'ı yakalayalım arkadaşlar. Gelin. Abi şöyle bakın kamerayı da çeviriyorum. Gerçekten korkuyorum bu arada arkadaşlar gerçekten. Abi bakın şu anda kapıyı açtım ve gerçekten korkuyorum abi. Şu anda burada ve abi gerçekten şu an yerde bakın. Şu an yerde yatıyor ve abi orada bakın görüyor musunuz ölü gibi. Ve hemen ben bu bebeği böyle bir kere daha yere attım. Görüyorsunuz bebeği çok kötü vurdum. Ve şimdi şu an hala yerde bakın. Juan ne oldu ha? GDFC ailesine bir daha bulaşacak mısın şu an? Bir daha GDFC ailesine bulaşacak mısın? Aa, ayağa kalktı bir anda. Şu an Allah! Allah ne oluyordu?